Konya'nın sessiz bir sokağında Selim adında bir adam yaşardı. Tüccardı, ipek satar, altın biriktirirdi. Ama gönlü dar, ruhu huzursuzdu. Bir gece rüyasında ney sesi duydu. Bir ses, "Ey yolcu, sonsuzluk seni bekler," dedi. Uyandığında titriyordu. Ertesi gün Mevlana'nın türbesine gitti. Orada bir derviş, "Aşk ilk adımdır," diye fısıldadı. Selim, "Aşk nedir?" diye sordu. Derviş, "Kendini bırakmaktır," dedi. Pazarda bir fakir, "Ekmek," diye yalvardı. Selim son parasıyla ekmek aldı, verdi. İçinde bir ışık parladı. Mevlana'nın "Ver ki bulasın" sözü aklına geldi. Annesine anlattı. "Neden yaptın?" diye sordu. Selim, "Bir adım attım," dedi. Günler geçti. Dükkanını sattı, altınlarını dağıttı. Köylüler, "Delirdi," dedi. O, "Aşkı buluyorum," diye gülümsedi. Rüyasında Mevlana'yı gördü. "Ey Selim, yol gönlündedir," dedi. Uyandığında dua etti. "Ya Rab, beni sana ulaştır." Konya'dan ayrılıp bir dergaha sığındı. Ney çalmayı öğrendi, her nefeste "Hakikat nerede?" diye sordu. Şeyhi, "Sen hakikatsin," dedi. Mevlana'nın "Dışında aradığın içindedir" sözü kalbine işledi. Neyle kendini unuttu, aşk onu sardı, bir yolcu "Hikaye anlat," dedi. Selim, "Sonsuzluğun ilk adımını anlatayım," dedi. Bir damla denize koştu. Kendini verdi, anladı ki denizdi. Yolcu "Nasıl?" diye sordu. Selim "Aşk ile," dedi. Kuraklık vurdu, köylüler "Dua et," dedi. Selim "Ya Rab rahmet ver," diye yalvardı. Yağmur yağdı. "Ermişsin," dediler. O "Kulum," dedi. Selim bir sonbahar günü ney çalarken ruhunu teslim etti. Türbesine "Sonsuzluğun ilk adımı" yazıldı. "Aşk ile attım adımı, sonsuzlukta buldum Rabbimi," demişti. Mevlana'nın yolu onun mirası oldu.